Bir takım kimseler göreceksiniz böyle hani sizden çok sevabı olmasın. Birçok sevapla gelecekler. Böyle adamlar arkasından oruç, namaz, hac, zekat toplamış hepsini geliyor mahşer meydanına. Ama Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri buyuruyor mahşerde bir takım kimseler göreceksiniz. Ümmetimin müflisi kimdir? Müflis kime denir? Müflis ne demek?
İflas.
İflastan geliyor, evet. Yani iflas etmiş, malını mülkünü bitirmiş kimse. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri sordu müflis kime denir diye. Sahabeler dedi işte iflas etmiş, malını mülkünü kaybetmiş kimsedir ey Allah'ın Resulü. Ümmetimin müflisi o değil. Adam mahşer meydanına gelmiş. Oruç, namaz, hac, zekat bir ton ameli var. Adamın hayırlı yaptığı işler var. Ama kimine haksız yere sövmüş, kimine haksız yere dövmüş, haksız yere. <clears throat> Bunu özellikle söylüyorum. Haklı olunca çünkü işler değişiyor orada, hüküm değişiyor. Kimine zulmetmiş, kiminin kanını dökmüş. Ne oluyor biliyor musunuz? Hak sahipleri geliyor. Bütün hak sahiplerini kimisinin karısına iftira etmiş. Adamın karısına kızına iftira edince ne olacak? Gidiyor bilmem kaç iki aylık 3 aylık sabah namazını ona veriyor. Ötekinin kanını dökmüş, işte öyle bilmem kaç yaptığı haccın birisini hac yapmış, umre yapmış, gidip o adama veriyor kanını döktüğü için. Bütün günahları dağıtıyor adam. Derbeder durumda şu an. Bütün sevaplarını dağıtıyor. Ama alacaklar bitmedi. Farkında mısın şu an? Ne olacak? Bu sefer gelen alacağı kadar günahını bırakıp gidiyor.
Günahlar lazım.
Bu adamın durumu. Bu adam böylece cehennemlik oluyor. Daha bak normal mahşere çıktın, bir de orada asıl muhabbet hesap kitap var yani. Dünyada helalleşebiliyorken helalleşin cancağızlarım. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri mal ve namus konularında helalleşin, Allah Zülcelal rahmet etsin buyuruyor. Bak şu anda peygamber duası alabiliyor musunuz?
Evet.
Helalleşirsen alıyorsun işte. Çünkü mahşerde ne altın ne gümüş ne dinar bir şey bulabilecek misin?
Hayır.
O gün her hak sahibine hakları verileceği günden bahsediyoruz. Böyle birisinin hani o unutuldu gitti gibi bir şey olmayacak. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri mahşerde her hak sahibi hakkını alır buyuruyor. Öyle ki boynuzsuz hayvan boynuzlu hayvandan hakkını alır. Ne demek? İki tane koç düşün. Koçla koç insan demedim bak, dikkat et. Şey gibi, bizim gibi değil. Ama Allah Zülcelal hani bir haksızlık olduysa o iki tane koçu diriltiyor. Bak koç. <clears throat> Senin benim gibi mesul de değil. İki tane o koçu diriltiyor mesela. Bu boynuzlu koç, bu da boynuzsuz koç. Boynuzlu koç, boynuzsuz koçu süsmüş olsun. Mahşerde diriltiliyor bunlar. Boynuzlu koçtan o boynuz alınıyor, boynuzsuza takılıyor. Şimdi boynuzsuz koç boynuzlu koçu süsüyor, sonra toprak olunuyor. Adaletin ne kadar sağlanacağını bilin. Hani bir mevzu unutulmayacak yani.